Soru sizin diyor. 1937 Eylül'ü ile 1938 Kasım'ı arasında neler oldu? Atatürk'ün ölümüne kadar kendi evinde münzevi hayatı yaşayan İnönü, 10 Kasım'dan bir gün sonra oy birliğiyle nasıl Cumhurbaşkanı oldu? Cumhuriyet tarihinin en esrarengiz, en tuhaf, açıklanmamış ve üzerinde katiyen konuşulmamış olan konularından biridir. İnönü bir non-person olmuştu 1937'de iktidardan düştükten sonra. Gazetelerde adı geçmedi uzun süre. Polis gözetiminde yaşadı. Kimseyle görüşmedi, görüşemedi, görüştürülmedi. Adının iki kişiden fazlasının bulunduğu bir ortamda adının anılması sakıncalıydı. Yani tıpkı 1924'te Troçki'nin gözden düşmesi gibi Sovyetler Birliği'nde, tıpkı buna benzer diğer diktatörlüklerde yaşanan süreçler gibi silindi, kamu hafızasından silindi. Gazetelerde bir daha fotoğrafı çıkmadı, adı geçmedi. Bir yıl süren bir dönemden söz ediyoruz. Çünkü şöyle bir çok önemli bir olay oldu. Önce görevden geçici bir süre için ayrıldı. Sonra yavaşça bütün iktidar yapısı değişti. Celal Bayar ve ekibi başa geçti. Bu olaylar sırasında, bu olaylar ne zaman oldu? Eylül sonu, Ekim, 1 Ekim'de oldu galiba. 1-2 Ekim'de Cumhuriyet Bayramı vesilesiyle Ankara'da bütün devlet erkanının katıldığı törenlere İnönü de katıldı. Ve bütün stadyum İnönü'ye tezahürat yapmaya başladı. Bu bir totaliter rejimde, bir diktatörlük rejiminde korkunç bir olaydır. Yani rejimin çöküşüne götürebilir. Öyle bir olay. Çünkü devlet başkanı tarafından gözden düşürülerek işinden kovulmuş bir başbakana kitlesel tezahürat yapılıyor. İnönü böyle dehşet içinde kaldı olaydan ve denildiğine göre şeyin sonunu beklemeden, merasimin sonunu beklemeden apar topar kaçtı stadyumdan ve ondan sonra bir daha sesi soluğu çıkmadı uzun süre. Soru şu, Atatürk öldükten 24 saat sonra, 24 saat bile geçmeden nasıl oy birliğiyle Cumhurbaşkanı seçildi?
Çünkü oy birliğiyle bir adamı Cumhurbaşkanı seçmek için yetkili kişilerin, üst düzey kişilerin, devlet yöneticilerinin toplanıp kendi aralarında tartışmaları, fikir alışverişinde bulunmaları, hocam sen ne diyorsun, kim olacak demeleri gerekir. İnsanların bunu demekten dehşet derecede korkacağı bir ortamda yaşıyorlar. Yani böyle bir sohbet, yani ne bileyim İçişleri Bakanı ile Meclis Başkanı'nın ve Kütahya Ticaret Odası Başkanı'nın bir sofrada bir araya gelip İsmet Paşa'yı mı seçsek acaba, yani reis ölmek üzere galiba demesi aralarından birinin veya birkaçının kellesinin gitmesiyle sonuçlanabilir. Yani duyulur çünkü. Buna rağmen nasıl konuşabildiler ve nasıl bir konsensus oluşturdular? Beni aşar, ben bilmiyorum. Daha doğrusu bu soruyu ben 1994'te sordum. O zaman kafamı kurcaladı. O zaman oturup bir miktar okumaya ve anlamaya ve işte hatıralarda, şeylerde, tutanaklarda, gazetelerde onları izlemeye çalıştım. O zaman sordum soruyu. Demek ki aradan 25 sene, 26-27 sene geçmiş ve daha bir Allah'ın kulu bu soruya cevap verme ihtiyacını ve imkanını bulamamış.